Hepimize çok tanıdık gelen çok güçlü bir hikayenin, o destansı göğe yükseliş yolculuğunun aslında binlerce yıllık kökleri olabileceğini hiç düşündünüz mü? Gelin bugün bir anlatının zaman ve kültürler içindeki o inanılmaz serüvenine birlikte tanıklık edelim. Hazırsanız başlıyoruz. Her şey hepimizin bildiği o meşhur geceyle başlıyor, değil mi? İslam kültüründe Miraç olarak bildiğimiz o mucizevi olay, Peygamber Muhammed'in bir gecede Mekke'den Kudüs'e, oradan da göğün en derinliklerine yaptığı o olağanüstü yolculuk. Hikayenin detayları da ne kadar canlıdır, gözümüzün önüne hemen gelir. Hani Burak adında kanatlı bir binek vardır, Cebrail ona rehberlik eder, 7 kat semayı bir bir aşarlar, her katta Adem, Musa, İsa gibi peygamberlerle karşılaşır, sohbet ederler. Ve en sonunda en tepeye ulaşıp o ilahi emirle, namaz emriyle dünyaya geri döner. İşte bu hepimizin zihnine kazınan o meşhur, o klasik tablo. Peki, şimdi bir duralım. Bu capcanlı adeta sinematik anlatıdan bir adım geri çekilip hikayenin ana kaynağına, yani Kur'an'ın kendisine bakalım. İşte tam da bu noktada karşımıza oldukça ilginç bir bilmece çıkıyor. Asıl sormamız gereken kilit soru tam olarak bu işte. Az önce anlattığımız bu detaylı hikaye, yani yedi kat gök, peygamberlerle buluşmalar, bütün bunlar bu şekliyle Kur'an metninde geçiyor mu? Cevap sandığınızdan çok daha farklı olabilir. Bakın, bu karşılaştırma durumu çok net bir şekilde özetliyor. Popüler anlatıda geçen yedi kat gök, peygamberlerle görüşmeler, Tanrı'yla doğrudan diyalog gibi spesifik detaylar, bunlar Kur'an'da açıkça yer almıyor. Kur'an'da bu olaya dair iki temel referans var. Onlar da daha sembolik, daha örtük ifadeler. Biri İsra suresindeki o meşhur gece yürüyüşü, diğeri de Necm suresinde bahsedilen bir vizyon, bir görüm. Yani popüler anlatıyla metnin kendisi arasında gerçekten de devasa bir fark var.
E peki o zaman bu aradaki boşluk nasıl doldu? Bu kadar detay nereden geldi? İşte cevap tam da burada. Bugün bildiğimiz o zengin, o detaylı Miraç anlatısı, Kur'an'dan yaklaşık bir asır sonra, zaman içinde sözlü gelenekle, rivayetlerle zenginleşerek, adeta katman katman örülerek bugünkü halini almış.
Aslında bu durum, Kur'an'ın kendi genel mesajıyla da bir hayli tutarlı. Çünkü metin, peygamberin en büyük mucizesinin fiziksel olaylar değil de vahyin, yani metnin bizzat kendisi olduğunu sık sık vurgular. Bu da bize bu kadar büyük bir mucize anlatısının neden metnin dışında bu denli geliştiğine dair önemli bir ipucu sunuyor aslında.
Peki, bu anlatı yapısı, yani bu göğe yükseliş şablonu nereden geliyor? İşte şimdi kamerayı biraz daha geri alıp geniş açıdan baktığımızda çok ilginç bir şey görüyoruz. Bir insanın ilahi aleme yükselmesi teması, meğer bölgenin çok daha eski, ortak bir kültürel motifiymiş. Mesela Yahudi geleneğinde Hanok'un ve İlyas'ın göğe çekildiğine dair çok güçlü anlatılar var. Hristiyanlığa geldiğimizde ise İsa'nın göğe yükselişi zaten inancın temel direklerinden biri. Yani anlaşılan o ki bu fikir bölgenin ortak mitolojik havuzunda zaten yüzüyormuş.
Ve şimdi sıkı durun. Bu araştırmanın zirve noktasına, hikayenin bilinen en eski ve en detaylı planının bulunduğu yere, zamanda çok daha geriye, sizi epey şaşırtacak bir kaynağa doğru yolculuk yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bu anlatı iskeletinin en belirgin ve en eski örneği, İslam'dan binlerce yıl önce İran coğrafyasında doğmuş olan Zerdüştlük dininde karşımıza çıkıyor.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Artavirafname adında bir Zerdüşt metninde Artaviraf isimli bir rahip, Vohu Manah adlı bir meleğin rehberliğinde öteki aleme bir yolculuk yapıyor. Orada cenneti ve cehennemi geziyor, Tanrı Ahura Mazda'dan evrenin sırlarını öğreniyor ve sonra ne yapıyor? Gördüklerini insanlığa anlatmak için geri dönüyor. Benzerlik gerçekten şaşırtıcı değil mi? Anlatının iskeleti neredeyse birebir aynı.
Peki bütün bu parçaları birleştirdiğimizde elimize ne geçiyor? Bu tarihsel mirasın, bu aktarımın arkasına yatan şeye akademisyenler ne diyor?
İşte bu zaman çizelgesi o kültürel zinciri gözler önüne seriyor. Zerdüştlükte ortaya çıkan bu güçlü anlatı yapısı zamanla Yahudi metinlerine, oradan Hristiyanlığa ve nihayetinde İslam sonrası sözlü kültüre miras kalıyor. Karşımızda binlerce yıllık kesintisiz bir aktarım zinciri duruyor.
İşte akademide bu olguya kültürel süreklilik deniyor. Ne demek bu? Bir hikaye kalıbının farklı kültürler ve inanç sistemleri içinde bambaşka anlamlar yüklenerek yaşamaya devam etmesi demek.
İşte burası. Bütün bu analizin en can alıcı, en hassas noktası. Bakın, bir hikayenin biçiminin, yani iskeletinin ortak bir tarihsel kökene sahip olması, o hikayenin her inançtaki teolojik anlamının da aynı olduğu anlamına gelmez. Bu çok önemli bir ayrım. Miraç'ın İslam geleneğindeki manevi derinliği, önemi ve taşıdığı mesaj tamamen kendine özgüdür. Dolayısıyla burada hikayenin formuyla ruhu arasında net bir ayrım yapmak kritik.
Ve bu derin yolculuğu zihnimizi meşgul edecek bir soruyla noktalayalım. Sizce bir hikayenin, bir mitin veya bir inancın tarihsel kökenlerini öğrenmek, onun bugünkü manevi anlamını zayıflatır mı? Yoksa tam tersine onu insanlığın ortak hafızasının bir parçası olarak görerek daha da mı zenginleştirir? İşte bu üzerine hep birlikte düşünmeye değer bir soru.